Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videoda size Instagram'dan sorduğum ve de en çok oyu alan konulardan bir tanesiydi. Sipariş takip Excel'i. Bir tane Excel yaptım sizin için. Özellikle bu Excel yeni başlayacak arkadaşlar, yeni başlamış olan girişimciler için. Çünkü biliyorsunuz malumunuz hem ön muhasebe programları hem entegrasyonlar çok cüzi rakamlarda değil artık. Özellikle Instagram'dan satış yapan, Shopier'den satış yapan, işte günde bir tane iki tane siparişi olan girişimciler var. Ee, bu girişimci arkadaşlarımızın kendileri ücretsiz şekilde muhasebelerini, takiplerini, masraflarını, sipariş takiplerini yapabilsinler diye bir tane Excel hazırladım sizlere. Ve de bu Excel'i hani ilk başta dedim birlikte çeksek mi acaba? Birlikte çekseydik çok uzun sürecekti arkadaşlar. İçerisinde makrolar var, düşey aralar var. O yüzden bunu tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Sadece size nasıl kullanılacağını anlatacağım. Ayrıca bu Excel'i de paylaşacağım. Nerede paylaşacağım? Discord grubunda paylaşacağım. Yani bu konuyla bağlantılı bir odada paylaşırım. E, nereden paylaştığımda açıklama bölümüne yazarım. Discord grubundan direkt indirebilirsiniz bu Excel'i. Şimdi size bu Excel'i anlatayım. Nasıl kullanabilirsiniz, nasıl siparişlerinizi takip edebilirsiniz. Bu arada YouTube kanalına abone olmayı ve de videoları beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da beni takip edin lütfen. Hadi başlayalım. Excel bu şekilde. Size hemen alanları anlatayım. Nerenin ne işe yarayacağını, nasıl takip edeceğinizi. Başlangıçta karmaşık gelebilir ama ihtiyacınız olacak olan her şey var burada. Bir tek işte K D V hesaplaması vesaire yok. Ona da girersek zaten muhasebe programı olur. Genel olarak birçok ihtiyacınızı karşılayabilecek durumda, öyle söyleyeyim. Şimdi burada neler var? Harcamalar, masraflar bölümü var gördüğünüz gibi. Nereden çektiğini söyleyeceğim birazdan. Burada sipariş ürün ciro dağılımı var. Yani ben tişört satıyorum, saat satıyorum, pantolon satıyorum, şapka, bere, eldiven satıyorum. Ay içerisinde, bu ay içerisinde hangi ürün daha çok koşmuş, hangi ürün daha çok satmış, bunu buradan takip edebileceksiniz. En çok siparişi nereden aldığınızı buradan takip edebileceksiniz. Burada aylık cirolar var. Aylık ciro ve karlılık iki çizgi halinde. Şurada gördüğünüz aylık cironuz, burada gördüğünüzde karlılığınız. Bunu da nereden çektiğini anlatacağım. Burada ürünlerle ilgili bilgiler var. Burası da siparişleri kaydedeceğiniz alan. Burada son fatura numarasını görüyorsunuz. Burada fatura seri numarasını görüyorsunuz. Hepsini kendinize göre nasıl güncelleyeceğinizi anlatacağım. Çok da fazla oynamayın bu Excel'le. Özellikle temin edecek arkadaşlar için söylüyorum. Çok fazla oynarsanız arkadaşlar bozulur. <laughs> Maalesef. O yüzden çok fazla oynamamaya özen gösterin. Şimdi şurada bir listemiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
İletişim, vergi, ulaşım. Bu listeni, bu liste masraflarınızın listesi. Ee, burada bir cinsiyet var sadece, erkek kadın çekebilmek için koydum. Ee, burada ürünlerinizin renk desen modelleri var. Burada da pazar yerlerine göre, nerede sattığınıza göre ürün fiyatlamaları var. Burası şöyle kullanacaksınız burayı. Örnek veriyorum, ben e, şuradan örnek vereyim. Ürünü sekizi N on birde, N on birdeki sattığım kategoride komisyon oranı yüzde on beştir. Amazon'da yüzde ondur. E, ikisi farklı ürünler olacağı için şöyle şu şekilde, ikisi farklı ürünler olacağı için, farklı fiyatlamaları olacağı için listeyi e, bu şekilde yazmanız gerekiyor. Artık elinizde ne ürününüz varsa e, buraya ekleyeceksiniz arkadaşlar. Örnek vereyim hemen şuradan. Mesela ben eldiven satıyorum. Eldiveni alış fiyatım kaç para? on T L. Satış fiyatım yirmi T L. Şimdi bunu N on birde satıyorum. Eldivenin K D V oranı yüzde sekiz. Ve de ben bu ürünü ücretsiz kargo ile satıyorsam on T L'de kargo masrafım var. Artık ne kadarsa siz yazıyorsunuz. Bunun komisyon oranını da örnek veriyorum yüzde on beş. V S giderleri dediği bildiğiniz gibi hem N on birde hem hepsiburada da hem gittigidiyor orada pazarlama giderleri diye bir vesaire giderler diye bir kalem var arkadaşlar. Pazarlama giderleri işte N on birde misal veriyorum binde sekizine tekabül ediyor ürün tutarınızın. İşte hepsiburada ürün başına bir T L alıyor artı K D V. Bunları buraya yazmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, ben yirmi T L'ye sattığım bir ürünün binde sekizi yani yüzde sıfır virgül sekiz oranında bir gider kalemi alıyor N on bir benden. O da on altı kuruş ediyor. Bunları da muhakkak yazın arkadaşlar. Doğru bir veri elde edebilmek için. Miktarını yazıyorum. Tekli satıyorum ben bunu. Buraya da faturadaki adını yazıyorsunuz. Faturaları kaydederken görebilmek için. Burada aylık cirolarınız var. Bunu otomatik sipariş kaydettiğimiz yerden çekiyor. Ee, artık her ay, yani ben Ocak ayında Ocak ayını bitirdim diyelim ki arkadaşlar. Geleceğim bu, buraya. Bu ayı şöyle atacağım. Buraya Ocak yazacağım. Bu listeyi de elle düzelteceğim. Ne kadar yapmışım? bin yüz altmış iki yapmışım. Buraya da dört yüz on iki yazacağım. Bu kadar. Artık bunu buradan çekmeyecek. Geleceğim, eşittir diyeceğim. Ciromu nereden çekecek? Cirom burada. Sipariş tutarım. Ha, taşıma dedi. Bunu nereden alacak? Bir dakika. Şöyle geleyim. Nereden çekiyoruz? L üç yüz birden. Hemen tekrar listeye geliyorum. Elle de yazabilirsiniz bunu. Ama otomatik çeksin isterseniz bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Şöyle tırnak yok burada. Tırnağı da koyalım da.
Evet, ünlemi koymayı unuttuk. L üç yüz bir. Şimdi karlılığı nereden çekiyor? Hemen buraya geliyorum. Karlılığımı da buradan alacağım. Kazançtan çekiyor. U üç yüz bir. U üç yüz birden çekiyor. Geliyorum yine listeye. Bu dediğim gibi Şubat ayı arkadaşlar. Şunun aynısını kopyalayalım. U üç yüz bir. Tamam. Bu da karlılığım. Nasıl hesapladığını anlatacağım. Bunu bu şekilde aylık olarak düzenlersiniz kendiniz. Buraya da ürünlerinizin renklerini, desenlerini yazabilirsiniz. Hangi renkten ne kadar sattığınızı görebilmek için. Burayı umarım aktarabilmişimdir, anlatabilmişimdir. Örnek vereyim, işte hepsiburada. Dediğim gibi bir T L artı K D V alıyor ürün başına. Ben bunu ne yapacağım? bir virgül on sekiz T L yapacağım. V S giderlerine vesaire giderler. Buna bir virgül on sekiz yapacağım. N on bir binde on sekiz alıyor. Diğerlerini de ben güncellerim, o şekilde yüklerim arkadaşlar. Şimdi geldim sipariş kaydet alanına. Buraya sipariş numaramı yazıyorum. Bir sipariş numaranız varsa fatura numarasını otomatik alıyor arkadaşlar. Nereden alıyor? Son kestiğim fatura numarasından alıyor. Son kaydettiğim fatura numarasından alıyor. Bir tek ilk faturayı kaydederken elle girmeniz gerekecek. Sonrasını otomatik çekecek. Buradaki, e, şeyi de tabii ki hani ben bunu e-faturaya göre düzenledim. E-fatura on üç karakterli, ona göre düzenledim. Ama sizin faturanız kağıt faturaysa, on üç karakter değilse bunları düzenlemeniz gerekecek. Örnek veriyorum, işte seri numarası kaçtır? A A, A A diye bir seri numaranız vardır. Buraya göre düzenlemeniz gerekiyor. Burada çünkü üç tane de sıfır atıyor. Bunu da silmeniz gerekiyor. Bu şekilde düzenleyin arkadaşlar. Yani en azından bir de şu var mesela, hani e-ticarete başlarken şunu bilmeniz gerekiyor, bunu bilmeniz gerekiyor, bunu öğrenin diyoruz ama ilk başta öğrenmeniz gereken şey bence e-ticarette Excel arkadaşlar. Kesinlikle Excel'i bilmeniz gerekiyor. Excel tamamen hayat kurtarıyor. Yıllardır böyle değişmedi, değişmeyecek de. En iyi biliyorum diyen bile herhalde Excel'i yüzde onunu bile bilmiyordur yani, öyle söyleyeyim size. Yani yapamayacağınız şey yok Excel'de. Şimdi devam ediyorum. Ben buna göre ayarladım. Buradan son fatura numarasını alıyor. Buraya ekliyor arkadaşlar. Kaydediyorum. Ya yazıyorum, isim soy isim yazıyorum. Ad soyad. Erkek mi kadın mı bunu seçiyorum. Ee, erkek. Erkek. <laughs> Numaramı yazıyorum.
Ürün kodunu seçiyorum. Bakın ben ürünü seçtiğimde görüyor musunuz? Bu bilgilerin hepsi güncelleniyor arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz bu bilgilerin hepsi güncelleniyor. Şurada renk desenler vardı. Onu da ekliyor buraya. Burayı nereden çekiyor? Burayı size az önce gösterdiğim listeden çekiyor. Ben şimdi buraya ne kaydettim? Ürün yedi kaydettim. Bakın ürün yedi kablo on bir T L gelişi var. Bunu düz rakam yapalım da kafanız karışmasın. on T L gelişi var. yirmi T L satışı var. Kargosu on T L. Komisyonu da yüzde on. Pazarlama gider, pazarlama ve reklam giderleri de bir virgül on sekiz T L. Faturadaki adı da Samsung şarj kablosu. Geliyorum, doğru mu? Doğru. K D V hariç tutarı, K D V dahil tutarı, birim fiyat K D V hariç. Eğer ben bunu iki yaparsam K D V dahil tutarım kırk T L, K D V hariç tutarım, birim fiyatımı da yazıyor buraya. Buraya adeti de istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Peki ben bir yazdım. Dediğim gibi faturayı otomatik atacak. Bu, bu formülleri dokunmayın arkadaşlar. Dediğim gibi çok fazla kurcalarsanız bozulur. <laughs> Bakın söylüyorum. Çok fazla formül var içerisinde. Çok fazla kurcalamayın bu Excel'i. Ee, özellikle bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Çok fazla kurcalarsanız bozarsınız. Şimdi tamam. Burada gördüğünüz gibi kategorisi otomatik geldi. Hangi kategoride olduğu Samsung şarj kablosu kablo kategorisindeymiş. Geliş fiyatı on T L, satış fiyatı, K D V oranı, kargosu, komisyon ücreti, pazarlama ve tanıtım giderleri ve de platformu. Hepsi geldi. Şöyle bir şey olabilir. Diyelim ki ben bunu web sitemden satıyorum. Ürüne beş T L indirim yaptım. Otomatik olarak fiyatı değiştiriyor arkadaşlar. Veya işte on T L kargo var. Ben buna bunu elden teslim ettiğim bir ürün diyelim ki on T L kargo indirimi yapıyorum. Otomatik kargoyla da sıfırlıyor. Ben buna kargo ücreti vermedim diyorum. Buraları da bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi ne diyorum? Kaydet diyorum. Ne oldu? Nereye kaydolmuştu? Hepsiburada ya. Bakın hepsiburada iki oldu. Görüyor musunuz? Buradaki grafikler de otomatik olarak sizin siparişlerinize göre değişecek arkadaşlar. Şöyle istediğiniz gibi oynatabilirsiniz bunları. Değiştirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yine bunun verilerini de şöyle veri seç diyerek burada nereden seçtiğini görebilirsiniz. Ona göre de düzenleyebilirsiniz. Geçtim, devam ediyorum. Kaydettim. Bir görelim ne atmış içeriye.
Şöyle göstereyim size. Bakın on T L'ye alıp yirmi T L'ye sattığım bir üründen kategorisinin yüzde on olduğu, komisyon oranının yüzde on olduğu bir kategoride on T L'ye alıp yirmi T L'ye kargo dahil sattığım bir ürünü ben aslında yüzde eksi otuz iki kar oranı, yüzde eksi on dokuz kar marjı ile satıyorum arkadaşlar. Burada kar oranının ve de kar marjının açıklamaları var. Onlara da bakabilirsiniz. Bu arada Excel ile ilgili hata varsa arkadaşlar muhakkak beni bilgilendirin. Yüksek ihtimalle de olabilir. Onları tekrardan bir gözden geçirip bakarız. Bir daha yüklerim. Paylaşırım sizinle Discord üzerinden. Burada neler var? Az önce bilgisini kaydettiğimiz veriler var. Tarihi bu arada otomatik çekiyor. Onu söylemedim. Tarihleri otomatik çekiyor. Günün tarihini atıyor arkadaşlar. Daha sonra elle değiştirebilirsiniz buradan. Gördüğünüz gibi az önce yazdığım bilgiler. Peki ne oldu? Bakın burada da kablo iki yüz seksen liralık kablo satışı yapmış oldum. Daha önce de satmışım çünkü. Bakın iki yüz altmış iki yüz seksen liralık kablo satışım varmış. Burada grafikten görebiliyorum. Şu an kılıfla battaniyeyi daha çok satmışım mesela. K D V hariç satış tutarı var arkadaşlar yine burada. Bakın pazarlama giderleri masrafı yüzde on komisyon demiştim. Satış tutarı üzerinden hesaplıyorum komisyonu. Komisyon tutarım. Ee, hesabıma yatacak olan tutar. Yani verileri doğru şekilde yazarsanız bu tutarı yakalarsınız arkadaşlar. Onu net şekilde söyleyebilirim size. Yeter ki verileri doğru şekilde girin. Burada kazancımı görüyorsunuz. Yani kargo, komisyon, e, kargo komisyon ücretlerini düştükten sonra K D V gelir vergisini hesaplamıyorum. Kargo komisyon ücretlerini düştükten sonra benim kalan param bu arkadaşlar. dört yüz altmış lira masraf yapmışım. Sipariş sayım yedi şu an. Eksi elli bir liradayım. Zarardayız. Zarardayız arkadaşlar. Gelen sıfır, gelen paraları da şuradan kaydediyorsunuz. yüz T L pek bir şeye etki etmeyecek bu. Şöyle gelen diye seçtiğimde gelen ödeme diyelim mesela. Masraf diyor ama kaydet dedim arkadaşlar. Bakın buraya gelen tutarım yüz T L oldu. Siparişimin toplam tutarları şöyle seçeyim. Şurası bin yüz seksen iki liraymış arkadaşlar. Toplam komisyon bedeli, ödediğim toplam komisyon tutarını burada görebiliyorum. yüz altmış altı lira otuz kuruş. Satılan mal bedeli, yani ben, e, beş yüz, beş yüz yirmi bir liralık mal satmışım arkadaşlar.
Şöyle biraz küçülteyim. Yani ben beş yüz yirmi bir liralık mal satmışım. Siz daha iyi görebilin diye kendim şey gibi hissettim. <laughs> Kırmızı başlıklı kızla kurt gibi. Siz daha iyi görebilin diye arkadaşlar büyüttüm. Ama siz bu şekilde küçük olarak da kullanabilirsiniz. Yani uzaklaştırıp kullanırsanız şöyle iyi olur bence. Yani rahat görebilelim diye yakınlaştırdım. Burası bu şekilde. Verileri de bakın masrafları da buraya yazıyor arkadaşlar. Hemen burayı da göstereyim size. Masraf kalemlerini nereden çekiyor arkadaşlar? Buradaki listeden çekiyor. Bakın ben buradan ne seçeyim? Mesela YouTube mikrofonu aldım diyeyim. Masrafı kaydet dediğimde bakın ne oldu? Şirket masrafım yüz lira geldi buraya arkadaşlar. Burayı bu şekilde efektif olarak kullanabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Cirom'da gördüğünüz gibi yükseliyor. bin yüz altmış iki liralık satış nerede? Sipariş tutarı bin yüz seksen iki lira. Niye bu doğru çekmiyor? Ha pardon. Niye bu doğru çekmiyor dedim. Değiştirdim, unutmuşum. Şubat'a yazmıştık. Şurası arkadaşlar. Bakın. Burada şunları da oynatabiliyorsunuz. Yazıların şeyinde kalmış da şöyle çekersem hı. bin yüz seksen iki lira. Burayı da bu şekilde kullanabilirsiniz. Başka neyi anlatmadım? Anlatmadığım bir şey kaldı mı? Buraya da dokunmuyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi otomatik olarak buradaki son rakamdan çekiyor. İlk eklediğiniz faturayı muhakkak manuel kaydettikten sonra manuel elle ekleyin. Karakter sayılarını düzenleyin. Buradan yazdığınız fatura numarasından parça alacaksınız. Yani beş bin beş yüz altmış birden beş bin beş yüz altmış iki altmış üç diye gidebilmesi için benim son rakamı almam gerekiyor buradan. Parça al formülüyle bunu yapacaksınız. Bunu da kendiniz düzenleyebilirsiniz. Çok da zor değil. Yapabilirsiniz bence. Başka, evet, son eklenen kaydı sil. Mesela yanlışlıkla bir tane sipariş kaydettim arkadaşlar. Yanlış oldu. Son eklenen kaydı sil dediğimde otomatik olarak burada siliyor. Bunları sıfır sıfır olarak attığına bakmayın. Üzerine tekrardan kaydedebileceksiniz. Onun dışında bakın mesela ben Ocak ayını bitirdim. Tamam. Ocak ayını bitirdim. Bunu sağa atıyorum arkadaşlar. Buraya Şubat yazıyorum. Bunun ismini kesinlikle değiştirmiyorum. Buradaki ismi değiştirmeyin. Bu, bu ve de bu. Bu üçünün ismini kesinlikle değiştirmiyorsunuz. Değiştirirseniz hiçbir şey çalışmaz.
C T R L'ye basıyorum. Sağ tarafa atıyorum. Mart yazıyorum. Bunlar bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Yeni gelen kayıtları da buraya ekleyeceğim. Tamam. Bunları da nasıl sileceksiniz? Şu şekilde formül olduğu için C T R L'ye basacağım. Bu şekilde sileceğim. Evet, böyle arkadaşlar. Dediğim gibi bu Excel bayağı işinizi görür sizin. Bunun ilerleyen versiyonlarını da yükleriz. İlerleyen versiyonlarını da yaparız. Tabii ki kişiye özel bir şey yapamam ama abi şurayı da şöyle yapalım diyebileceğiniz bir şey olursa, farklı önerileriniz olursa Excel'i bir daha düzenleyip V ikisini V üçünü yaparız arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu epey işinizi görür. K D V hesaplaması dışında her şey var arkadaşlar içerisinde. Bu Excel'i dediğim gibi Discord grubunda paylaşacağım arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan Excel ile ilgili bir soru varsa yine Discord grubundan veya yorumlardan iletebilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve de kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz böyle işinize yarayabilecek Excel'leri de sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Ama bu en kapsamlı olanıydı. Umarım işinize yarar. Farklı bir videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.